Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Arena of Valor'da Violet oynuyoruz. Aha 1642, bak 1631 olsaydı beğenirdiniz değil mi arkadaşlar o hasar? Ama burası şeydi ya, dur neyse boşu yapamadım. Siz anladınız arkadaşlar. O, ne oluyor kardeşim? Her videoda böyle değişik değişik yani tövbe bismillah. Ya kardeşim. Of. Niye mesela hani her videoda böyle fantastik bir başlangıç yapıyorum ben anlamıyorum. Yani 8 tane bot lane niye var şu anda? Bilgisi olanlar yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Harbiden benim buluyor gerçekten ya bu oyunu.
Battery low.
Lan ne baderili o kardeşim, hey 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 sakin ol, daha yeni başladık. Ya kardeşim atma o skill, bak vuracağım kafana. Yani güzel şampiyon bu arada Violet. Hani kolay kayıtlanabiliyor, mobil bir şampiyon. İleri atılma geriye yani. Engage ve disengage potansiyeli olan bir şampiyon. Şeyi sormak istiyordum ben. Mesela oyunu hali hazırda oynayanlar falan ne düşünüyor bu konu hakkında veya benden ne gibi içerikler görmek istiyor? Yani bu değişik geliyor artık. Bak bu ne kardeşim ya? Bak o karakter beni çok sinirlendiriyor bu arada. Bak, sürekli CC yemek istemiyorum ben oyunda. Sinirlendiriyor bu oyunda CC yemek beni. Böyle bir tane daha vursam var ya aslında ulti atıp kesmeye çalışabilirim. O base atacak değil mi şimdi? Oğlum bu çar niye <laughs> Çok tryhard oynadım ha bir anda orada ama güzel de oynadık aslında. Hasar yemedi karakter bir anda ya. Şunu alalım hızlı bir şekilde. Gene burada bayağı kalabalık bir şeyler olacak. Ya eşşoğlu eşek, niye çarp attın ki sen ona şimdi? O kadar hasar vurdum geldi. Sinirlenmeyeceğiz abi. Bak bugün sakinim. Gerçekten çok sakinim arkadaşlar. Sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok. Güzel bir baş... Lan atma o artık bak valla. Güzel bir başlangıç yapamasak da kötü bir başlangıç da yapmadık. Yani <laughs> gayet mantıklı ben. Lan yeter lan yeter kardeşim, atma o sersemletmeyi artık ya. Bu ne kardeşim ya? Bu nedir ya? Kaç kaç flash koydum direkt. Benim supportum niye bu kadar işlevsel değil? Hani hiçbir işe yaramıyor gibi hissediyorum nedense. Baksana adama her saniye bir şeyler atıyor ya bana. Vallahi sıkıldım. Kill alabilir miyim arkadaşlar artık ya? Kill'e ihtiyacım var.
Ben burada ölmeden kaçayım en iyisi. Uf, çok zor ya. Vallahi çok zor. Bu kadar, niye bu kadar zor bir oyunun içine düştüm ben ya? Adamlara bak, sanki e-spor maçındayız. 5 kişi falan var ama tiplere bak. Harbi 5 kişi oynuyorlar ha, ben girmem oraya bu arada. Ne kardeşim bu tryhard, tamam sakin. Tamam ya vallahi. Al işte. Ya oynayacağınız oyunu var ya, böyle amuda kalkayım, ters takla atayım, böyle oynayacağınız oyuna gireyim yani. Böyle gerçekten derin bir nefes. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sakiniz. Vallahi arkadaşlar çok çok zor yani, böyle olmaz bu takımla, olmaz yani. Yani hem oyunun başından beri 8, bak sinirlenmeye başladım ha. 8 kişi botta oynuyorum ve hani supportum nedense ekstra bir işlevsel ya useless. Useless'ın kelime anlamı da hani etkisiz demek de işlevsel olmayan, çok Türkçe olarak <laughs> zor geldi o. Lan eşşoğlu eşek orman, yardım etse. Orman mı lan bu? Dur. Çok, ha tam ormanmış bu zaten. Benim bak supportum benim mental counter şey yaptı. Mental olarak beni sinirlendirdi arkadaşlar. Kendime gelemedim. Cık, olmaz ya. Bu ne kardeşim ya, ben o başlarım böyle Uf, <laughs> tamam sakin. İyi durumdayız arkadaşlar. Ya öne geçemedim, kiralamadım ya, biraz canım sıkkın. Ondan dolayı. Biz farmımızı yapalım. Violet güçlü bir şampiyon. Onu göstereceğim size. Zamanında oynadım çok fazla. Zaten hani AD carry olarak bir Violet oynadım. Valeyn'i oynadım ama Valeyn'i çok az oynadım. Tel Anna'sı oynadım bir de. Onu çok fazla oynadım. Şimdi bana gelecekler değil mi? Ben burada öleceğim muhtemelen. Ama 2 kişi falan gelmeyin. 3 kişi hiç gelmeyin. 4 kişi gelin kardeşim. Ben 4 kişi de gelmeseniz olur tabii. 5 kişi de gelebilirsiniz. O da bir tercih ama hani 2-3 az yani. Hatta ejderi alın, şu canavara, her şeyi alın. Kardeşim kırmızı, red, mavi ne varsa getirin. Vallahi az geldiniz yani. Ben beğendim. Gayet güzel, gayet güzel. Yeah, my bad arkadaşlar.
Not seen.
Oğlum ne oldu lan ona? Lan asist alamadım ben ondan. Allah Allah. Ben ona güzel bir hasar bıraktım. Kes bunu da, kes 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 kes. Kes onu da kes, onu da kes. Vur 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 vur. Harbiden nasıl bir oyuna düştüm ben? Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum ya. Vur vur vur. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Her şeyi alacağız arkadaşlar. Bakayım benim gold durumum ne? İyi, gold olarak gene fena durumda değilmişiz. Lan bir tane kill alabilir miyim ya? Vallahi bak, çok bir şey istemiyorum. Bir tane kill.
Şunu benden uzak tutun. Vallahi. Aha vallahi kesti onu da. Herhalde lan bunlar bana. Ben sizdenim, sizdenim. Bana dalma. Gel lan buraya. Dal dal kardeşim dal. Oğlum bak 1K vurdum gene kill bende kalmadı bak. Aa! Tövbe bismillah ya. 5 asist yaptım bir anda. Ben anlamadım arkadaşlar niye böyle oldu. Şunu bir almama yardım eder misiniz arkadaşlar? Vallahi şeyim azaldı da hani.
You have been defeated.
<laughs> Okey, okey. Arkadaşlar yani bu ara fark ettiyseniz hani öne geçemesek bile güzel hasar vuruyoruz gerçekten. Ya ulan diyorum videoya girmeden önce lan ne güzel işte şimdi girerim oyuna.
Change is imperceptible.
Aynen kardeşim, çok güzel girdim. Çok bayağı başarılı. Bak şimdi olay ne biliyor musun? Giriyorum. Hani ormanımı dönerim. Pardon orman demişim. Farmımı yaparım. Adamlarla fightlarız, bir şeyler olur falan filan diyorum. Ulan oyunun 10. saniyesinden itibaren 8 kişi aşağı koridorda. Bot lane'de. Yani ben ne yapabilirim ki? Üstüne üstü bir 6 tane asistim var. Kill de alamadım. Gel de oyna sonra kardeşim. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Vallahi benlik bir şey yok. Ben elimden geleni yapıyorum yani. Adamlar 8 kişi bot lane yapıyor. Ne yapayım, yapmayayım mı diyeyim. Ya desem keşke, o da öyle bir seçenek olsa güzel olur tabi. Lan nasıl ben seni yakalayamıyorum ya? Panda. Kes bunu ya. Bak bu saygısızlık yapıyor şu anda. Hop. Al bak. Oy. <laughs> Vallahi bütün oyun kiralamamama değdi şu kill almam ya. Çok çok yani eğlendim şu anda. Dur sana lan. O ne lan? Aha vallahi bir tane daha kill. Lan keşke flash'ım olsaydı, ona da koyardım flash'ı. Yalnız bak kastık ha şakadan. Ama dedim ben güçlü şampiyon diye. Bak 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 bak. Hop hop sakin. Şunu lan kule. Heh. Lan beni oğlum beni bırakıp neyi? <laughs> Okey, okey, tamam, sıkıntı yok. Güzel. Olur öyle. <laughs> Sağlığımı kaybediyorum yine arkadaşlar. Yardım edin. Bu ne kardeşim ya? Vallahi kostüm güzel ama arkadaşlar. <laughs> Ya ben az önce bir şeyler oldu. Kayıt falan kayda bir şeyler oldu orada. Bir şeyler görmüş olabilirsiniz. Yani gerçekten bir takım talihsizlikler, bir takım şanssızlıklar, bir takım artık ne demek istiyorsanız. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Ben daha iyi oynadığım bir oyunu da atarım zaten. Mantığını öğrenmiş olduk bu maçta şampiyon. Güçlü bir şampiyon zaten, biliyorsunuzdur bu şampiyonu.
Ama yani işte oyunun başından itibaren lan şunu bir kesebilir miyiz ya? Bak bu terbiyesizlik yaptı gene. Heh, bu kadar basit. Oyunun başından itibaren 8 kişi bot lane'de olduğu için biraz talihsiz bir oyun geçirdim. Bundan dolayı da hani olur böyle şeyler. Çok kasmamak lazım. Biz oyunumuzu kazanmaya bakalım. Bak bu ayı çok vuruyor bana. Ben de çok vuruyorum ona ama o benden daha çok vuruyor. Çünkü ben AD carry'im. O AD carry değil. Bence güzel açıkladım. <laughs> Şunu alabilir miyim arkadaşlar? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok düşüncelisiniz takım arkadaşlarım yani. Bu kadar düşünceli olmayın ama. Şunu da alalım. Vur vur, bitir oyunu, bitir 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 bitir. Bak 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 nasıl oynayacağım şimdi, izleyin. Bak oynayışın klasını izle. Bak bak bana lan panlı gibi var ya böyle seni. Hayır, neslin de tükeniyor şimdi, bir şey de söylemek istemiyorum ama yani oynayacağın oyuna neyse. Olur öyle arkadaşlar. Olur olur olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Takım iyi durumda. Olur yani. Vallahi arkadaşlar bu oyundan sonra artık kardeşim sen AD carry oynama, orman <laughs> oynamaya devam diyebilirsiniz ama dediğim gibi daha böyle sağlıklı bir oyunda da göstermek istiyorum bu şampiyonu ki kötü de durumda değiliz. Gene iş yaptık. Ama işte yapacak da bir şey yok. Yani oyunun başından itibaren 8 kişi botta. Hep 8 demem de niye 8 diyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi çok sorgulamıyorum şu anda ya. Baba bana geliyor ha. Bak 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 bak. Senden kaçan senin gibi olsundan gel buraya. Uf, çok sinirlendim bak. Beni çok sinirlendirdi. Bak. İntikam aldık. İntikam aldık kardeşim. Bir anda kandırıp vurduk kafasına. Yani güzel bir oyun muydu? Onu siz yazın. <laughs> Siz yazın onu ama kötü bir oyun olmadığı kesin diyerekten videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ormanda görüşmek üzere. Alt koridorda 1 gramda oynarım şaka yapıyorum da hani biraz daha şanslı oyunlar lazım. Güzel giden oyunlar lazım ama benim öyle hani şey mantığım yok. Her maçı iyi oynayayım atayım falan filan. Sizinle birlikte ben de hani oyunda alışmaya, yeni şampiyonları öğrenmeye çalışıyorum. Öyle. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun bir de. İyi eğlenceler. Yani. Tamam. Aynen. Yüzümde maske var. Aynen öyle.